Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oruçlu acıkmama videosu çekeceğiz. Arkadaşlar başlatıyorum videoyu. Oo, ne çıktı içinden? Oo. Hacı sen bunların hepsini bitirebilecek misin? Daha da geliyor. Of. Canım çok istedi. Arkadaşlar ben de böyle şeyleri çok severim. Bu sos ne ki? Mayonez herhalde. Bu da hardal olması lazım. Bunu bilmiyorum. Ne ki? Bu da ketçap. Bildiğime göre ketçap. Sos diyor. Sondaki soğucayı anladım. Sprite. Bir de buzlu filan. Abimizin kolunda dövme var baykuşlu. Böyle doldurduğuna göre hepsini bitirebilecek herhalde. Hah, Çinli abimiz. Bu öbürküler gibi yarasa falan yemiyor. Of. Arkadaşlar bunlardan alan yiyen var mı? Bizim Afyon'da böyle şeyler yok. Uy. Şöyle çıtırdatması yok mu? Ay ne güzel sünüyor. Aga be. Çok süper yiyor. Uf uf uf. Canım istedi ya. Bir de oruç olunca. Arkadaşlar oruç tutuyor musunuz? Yorumlara yazın. Ama doğru söylüyor. Tutuyor musunuz? Tutmuyor musunuz? Ben tutuyorum. Uf, anam vay. Üf. Nasıl yiyor? Aman dikkat et, ortasındaki şiş falan girmesin ağzına. Nasıl yiyor ya? Acayip güzel yiyor. Diye yiyor. <laughs> Oha. O kadar ısırılır mıymış? Canımı çektirdi ya. Yediği değil de yiyişi çok canımı çektirdi. Uf, nasıl kıtır kıtır yapıyor.
Ay, ay. Şu anda arkadaşlar iftara bir buçuk saat falan kaldı Afyon'da. Ay, içini gösteriyor. Kaşar herhalde içindeki. Çok süper. Yeter artık, başkasına geç. Aha. Bu ne şey herhalde. Neydi o? Adını unuttum ya. Bilen bilenleriniz varsa yorumlara yazsın. Daha dünkü daha güzel yiyordu ya. Ketçaba bandı. Ama çok değil mi ketçap? Beni çok bandı. Ben başkasına geçeyim. Daha yiyor. Ha, simit olana geçti o. Uy. Bunda da kaşar var. Uf uf uf. Bunda kaşar yok sanırım. Ee, çok güzel yiyor. Au. Uf. Acayip güzel yiyor. Ha. Bunlar ye. Isır ısır ısır. Uy. Süzüldüm süzüldüm. İçinde et var. Bildiğimiz dana eti. Aman yarası olmasın. Uy, ne güzel siniyor. Çüş. Yeniden buna geldi ya. Yeniden gel. Uf. Ya. <laughs> Ne güzel gözüküyor. Boğayı gösteriyor.
Oo. Oo. Hardal mı? Evet, hardal. Oo. Ay. Kıtırtarak yiyor bir de. Mayonez. Siyah eldivenleri de giymiş. Hardal. Hardal böyle şeyleri severim ama yine Sprite. Abim Sprite seviyor herhalde. Arkadaşlar soldakiler nasıl duruyor hamburgerler? Ben Sprite'den hiç istemeyeceğim. Ama köpürmesi çok güzel. Ay. Canı çok istiyor. Aa. Ben neden böyle bir video çekiyorum ki? Kendime eziyet yapıyorum. Bu videoya yirmi beş otuz like gelirse yenisini çekeceğim. Of, aha, çok güzel. Oo. Ama ben bu acıya katlandığım için kaç like olsa kırk like, kırk, kırk, kırk. Yiyor. Acayip iyi. Gösterme be. Oo. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız kırk like, dediğim gibi kırk like gelirse yenisini çekeceğim. Ya iki üç gün sonra. İftara yaklaşık bir saat falan kaldı. Görüşürüz. Bay bay.